Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Ranch Simulator'deyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zamanki gibi ortağım da burada. Erdem kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Yardım etsene lan.
Ne var? Ne var ne yok? Ne var ne yok abi, iyi misin?
Aa kaldıramıyorum, çok ağır bu etler.
Ya geldim kardeşim.
Ah.
Aa, oğlum ağırmış da, of belim ağrıdı, dur. Ah.
Oğlum bunları içeri ne götürüyorum ben ya?
Sen niye içeri götürüyorsun kardeş?
<laughs> Şuraya koyacaksın.
Burada, buradan satın alıyorlar. Gerçi normalde içeri götürmek lazım da. Evet. üç tane soğutucu abi et dolu. Tanesinde on iki tane et var dostlar. Zaten on iki tane limiti oluyor biliyorsunuz. Erdem ne var ne yok ya? Görüşmeyeli birkaç gündür çiftlikten uzaktık ikimiz de.
He aynen, ne yapalım. Bu ne lan? Ne diyor bu?
Abi bunlara ekstra günlük olarak ekstra daha fazla ücret ödüyorlar.
Kaymak, domuz köfte bir nokta dokuz.
X bir nokta dokuz çarpanla diyor, daha fazla ederinden fazla ödüyor.
Baya para ediyor ha.
He, bizi ilgilendiren sadece sığır eti sosis. Burada e, ilgilendiren kısmı.
İyi para ediyor ha.
Ne kadar ediyor abi satmadan önce?
beş bin dokuz yüz yetmiş bir.
Mümkün değil. O kadar mümkün değil. Bir dakika.
Ha. Ne oğlum o kadar Allah'ım.
Bu kadar oğlum, burada başka bir şey de alıyor olabilir bu. Arabayı marabayı mı alıyor, ne yapıyor?
Yo.
<laughs> Abi beş K nasıl etsin?
Oğlum yumurtalı sos işte on tanesi bin sekiz yüz dolar.
Ben de görüyorum şu an. Ekrana konuk oldum yan taraftan, dur. Hatta şöyle yapacağım, bir dakika.
Sığır atı köfte yüz elli dolar. İki tanesi.
bin sekiz yüz beş dolar eden.
Bir tanesi. İşte sosisler işte sosisler.
Aa, tamam. X bir var ya ondan abi altı K para. Haydi bismillah.
Lan şuradan bir bana e, cheeseburger versene.
Bana da al kardeşim. Bana da oradan bir bakayım bir neler varmış.
Aa, patates. Patates yiyeceğim ya.
Kardeşim bana da bir hamburger yapar mısın? Seri olsun da Erdem pa- paketi al kardeş.
Cheese yiyeyim. Dur şuradan da bir kola alayım ben.
Oğlum sen niye üstüne bir şey giymedin lan oğlum, üşürsün. Dostlar bu bölüm bu bölüm arkadaşlar çiftliğimizi komple boyuyoruz.
Ya oğlum boya, boya yapacağız ya.
Baştan aşağı bugün boya badana işi yapacağız. O yüzden gördüğünüz gibi sandaletleri falan giydik. Üstümüze eskilerimizi, püskülerimizi giydik. Evet. Satsana abi, niye satmıyorsun?
Ne bileyim oğlum sat.
<laughs>
O satıyor.
Sat sat. Haydi bakalım. Oh. Kaç paramız oldu? iki buçuk K bize vardı. sekiz buçuk K paramız oldu. Güzel. Güzel abi. Hemen yapıştır abi. Haydi bakalım, düşelim yola.
Dur şunları benim, benim bagaja koyayım.
Koy koy.
Lan ne oluyor? Oğlum bu araba ne oluyor?
İki araba geldik.
Kafayı yedim yine.
Bende normal. Duruyor abi. Lan oğlum şey açık kalmış.
Ben de bir ileri bir geri gidiyor.
<laughs> Haydi abi. Şimdi hemen hırdavatçıdan alınıyor değil mi boyalar Erdem?
He.
Gidelim abi hırdavatçıdan boyaları alalım. Ondan sonra çiftliğimizi komple bir boyayalım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Yani sürekli boyasız bir şekilde bekletiyorduk. Boyarız, bir dahaki bölüm boyarız diyorduk. iki üç bölümdür. Bugün boyayalım artık. Yeter.
Evet, yirmi üçüncü bölüm sanırım. Ranch Simulator'da yirmi üçüncü bölümümüz bu. Desteklerinizi bekliyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Yorumlara yazın. Önereceğiniz ne varsa abi yorumlara yazın. Biz de dikkate alıyoruz. Onları da yaparız.
Buradan alıyoruz lan, nereye gidiyoruz?
Nasıl?
Buradan alıyoruz.
E nerede abi boya?
Evet, şimdi bize açık mavi lazım.
Oğlum boya nerede? Niye göremedim ben?
Oğlum bu tarafta lan, benim olduğum yere gel.
Abi ben yanlış yere bakıyorum. Burada ne işi var boyanın? Tamam. Abi sadece mavi de değil. Ee, satın alıyor da. Adetle mi giriyorsun buraya? Erdem.
He yok, adet adet girmiyor ya.
E bu rakam ne? O sıfırları silip girdiğin şey.
Tek tek tek. Ya onlar işte boyaların çeşitleri. Ona göre ayarlıyorum. Açık mavi yapıyor.
Allah Allah.
Alıyorum ben açık mavi.
Mesela şöyle rastgele girdim. Hmm. Açık mavi al. Ondan sonra kırmızı yapabileceğimiz yerler olabilir. Kırmızı al. Da kaç tane?
Bende bazı renkler hazır da.
E iyi de rengi kaydet diyor. Abi siyah yapmadım ki. E, rengi seçmiyor abi. Rengi nasıl ayarlıyorsun? Seçmiyor bende.
Ya o rengi ayarlıyorsun, sonra dolgunluk parlaklığı seçiyorsun. Oradan değiştiriyorsun.
Hayır, rengi rakamla mı ayarlıyorsun sen?
O orada işte renk şeyi var ya, oradan seçiyorsun. Sonra parlaklık dolgunluk diye ayarlıyorsun. Kaç tane oldu lan?
Aa tamam. Kırmızı aldın mı? Şöyle.
Kahverengi de aldı bayağı. Bayağı aldım ya mavi. Kırmızı da alayım. Alayım mı?
Ben de alıyorum. Dur ben aldım. Teker teker alıyoruz değil mi? Tek tek.
Dur, benim, benim kırmızıdan alalım. Dur dur. Benim kırmızı tam ayarlı.
Bir şey diyeceğim. Tek tek alınıyor değil mi böyle?
He tek ya.
Adet girip alamıyoruz değil mi?
Aa,
beş tane kırmızı aldım. Para ne durumda? yedi K kaldı. E oğlum nereye geliyor boyalar? Ha oraya geliyormuş.
dibimize.
Ee, onun dışında mavi almışsın. Şey de al kanka. Dur dur.
Ne renk? Söyle ona göre. Bu bende vardır belki. Beyaz alayım mı?
Bakayım bir, bir dakika.
Beyaz da alayım.
Al al beyaz al da. Abi lacivert güzel olabilir bir dakika. Şöyle bir renk.
Lacivert mi? Koyu, koyu lacivert. Onu mu diyorsun?
Yok yok.
O var. Şu mu? Bak aldım bir tane.
Bir tık koyu. Dur.
Aldım bir tane.
Ben de alayım, nasıl para çok değerlendiririz.
Hadi beş tane de bundan aldım. Bak şu.
Burada alabiliriz.
Şunu diyorum işte bak.
Siyahtan da alsak.
Baksana.
Bir dakika. Yalnız bir oğlum burası.
Abi çok aldık. Ne yapıyoruz oğlum biz? Bu kadar boyu. Oğlum ne yapacağız bu kadar boyayı?
Oğlum ya kalanını koyarız depoya.
Bunları biz arabalara da sığdıramayacağız. Vallahi bir sürü boya aldık dostlar. Neyse. Akşam oldu lan, hemen gidip
Oğlum biz burada yatak almadık mı lan? Oğlum bizim burada yatak vardı. Bir tanesi var. Diğer nerede?
diğerini bileyim nerede.
Allah Allah.
Şunları bir düzeltelim abi. Yoksa bunların hiçbiri sığmaz. Dur.
Oğlum bunları keşke şeyin içine koyabilsek.
Lan lan lan. Kaysana be. Dur. Ya. Çıkamadım.
Niye çıkamıyor lan?
Heh. Evet abi. Vallahi şu an merakla bekliyorum çiftlik ne hale dönüşecek. Şunları bir yer varmış. Şurada var. Şuraya da koyduk. Evet arkadaşlar, seri hoşunuza gidiyorsa desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir kanalız biliyorsunuz. Videolarımız önerilenlere düşmesi için sizlerin beğenisi çok önemli. Beğen tuşuna basmak çok uzun sürmez arkadaşlar. Bir basın ya. İzleyen dostlar beğenirse çok seviniriz gerçekten. Bu tarz oyunları da oynamaya devam edeceğiz. Önerileriniz varsa abi yazın. Oyunla alakalı öneriniz, önerileriniz varsa yine aynı şekilde yazın abi. Oğlum az ileri al lan arabayı.
Ne lan?
Lan oğlum.
Ne gerek var ya? Oğlum da başka. Oğlum daha.
Başka yok.
Daha var lan, için, içinde var oğlum, daha görmüyor musun?
Hadi gidelim. Nasıl içinde var lan?
Bu şeyin içinde var. Dur la götürme.
Nasıl içinde?
İçinde işte.
Hani oğlum?
Nasıl oğlum, içinde görmüyor musun bak? Ha. Yani
Oha. E, açık açılmıyor. Nasıl açıyorsun orayı? Bitti mi?
dizayn şey yapıyor ya. Yuh.
Hadi yürü yürü.
Bana gibi boyaldım.
Yardır.
Lan tavan çarpacak.
Lan dur, beni bekle dur. Çıkamadım. Bekle bekle.
Lan hadi lan.
Geldim lan.
Korna da öttürmüyor ya.
Sür lan, devam et. Hıdır Usta. <laughs> Şuna bak şuna.
Açıl lan yolumdan.
Oğlum full boyayla doldurduk lan. Bir tanesi yirmi tane mi yer boyuyor?
He.
Çok ya. Her türlü yeter bize bence o.
Lan lan. Oğlum çok uzandım.
Allah. Sallana sallana geliyor.
Sallana sallana geliyor.
Lan oğlum geyik meyik. Bu arada arkadaşlar inekler sürekli kaçıp duruyor abi. Biz bu tarafı da, bu gördüğünüz kısmı da komple çitlerle çevirmeyi düşünüyoruz. Bir şeye, e, oyuna bir girdik. üç tane dört tane inek yakaladık dışarıda. Oraları da çitle çevirmemiz lazım. Belki şimdi yapabiliriz. Oğlum şu ışıkları kapat. Rahatsız ediyor. Işığı kapat, ışığı. Lan ne yapıyorsun?
Giriyorum diye bakıyorum ya.
Ya manyak mısın ya? Şunun uğraştığı şeye bak ya.
Tavana koymasan girecek ha. Girdi lan.
Tamam. Öğrendin mi? Çık abi şimdi. <laughs> Allah'ım ya. Oğlum ne adamsın. Haydi bakalım boyayalım. Az öne çek oğlum.
Lan dur oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi nasıl yapıyoruz? Burayı komple dışını açık mavi değil mi? Bebek mavisi dediğimiz. Ama önce bir uyuyalım. Gel abi ya, bu ne? Çadırda uyuyalım hatta. Dur gel. Ya da sen, sen orada uyuyorsun.
Ben çadırdayım. Yatakta yatacağım.
Sen yatakta yat. <laughs> Ben, ben hayvanları yemlemem lazım. Yoksa ölecekler.
Oh, karım yoruldu biraz kalksana.
Oh. Çadır gibisi yok be. Şunları bir yemleyelim. Evet. Yumurtalar da birikmiştir ha. Vallahi.
Ama kim uğraşır yumurtayı?
Vallahi uğraşırız ya, uğraşmasına da şu dediğim gibi arkadaşlar, bu yani pisledikleri kısma bir güncelleme gelmesi lazım. Yani o her taraf tavuk kümesleri pislikle doluyor. Onları tek tek toplamak hakikaten eziyet. Önce yerleştiren mi?
Yok uğraş.
Haydi abi, boyama işlemine başlayalım. Şu maviden mi boyayacağız? Bir baksana dışını komple. Bir bak, elime bak.
He aynen.
Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten güzel oldu. Ben
Kapıları, kapıları boyayacağım önce. Kahverengi aldı. Ya da içindeki kapıları mı?
bir bakalım, belki de güzel olur.
Ya dur şey de olabilir ya.
Ya dış kısmı ee, hani çok zıt renkler oldu.
Yok lan biraz şey.
O yüzden dedim.
Dur o zaman şey yapalım. Bir dakika.
Ben dış sadece dışarıyı bu renkte boyuyorum. Allah.
Hayır, dış kapıyı başka renk yapsak daha iyi diye düşünüyorum ama.
Aynen, kapının iç kısmını ayrı dışı ayrı boyayamıyoruz mu? Boyuyoruz. O yüzden aynen o yüzden hani ama ama böyle de iyi oldu be Erdem.
Boyayayım boyayayım. Sadece içeridekileri kahverengi yapıyoruz ya.
Dur şöyle bir alıcı gözle bakıyorum da.
He?
Yok abi oldu ya. Kapılar kahverengi. Vallahi oldu. Yo yo.
He.
O bitince görülür zaten de.
Tek şu mavi olsun.
Komple şey yap kapıları kanka. Kahverengi yap. Merdivenleri. Ee, çitleri ne yapalım? Tepedeki çitlerin dış kısmını. Dış.
Mavi ya orası.
Ama oralar boyanmıyor mu? Boyanmıyor gibi. Boyanır mı?
Tamam dur, yanlış yere verdim.
Lan oğlum boş harcama. <laughs> Dur. Şu alt kısımlar da kahverengi abi. Bak bak bana bak. Bak bir.
Bir dakika.
Gelsene be.
Ha, bir dakika, yok buranın mavi olacak.
Kardeşim.
Geliyorum. Dur lan şu iç.
Bak bak.
Hangine?
Bak bir bak gel gel. Şu alt kısımlar bak şu yerler. Şuraları da kahverengi.
Ya onların sadece etrafını boyayacağız zaten. Ortadakini boyayamayız.
Hayır kahverengi geçiyorum. Altı en altı diyorum lan şu yer.
Evet, tamam tamam aynen.
Oraları da kahverengi yapıyorum.
Buraları kahverengi.
Evet. Abi çok güzel olacak. Bir bitsin. Şöyle arada kalmasın.
Zaten içi farklı boyayacağız. İçi mavi boyamayacağız.
Tabii canım içini mavi boyamayalım.
Kırmızı ya da başka renk boyayalım.
İçini daha farklı boy- boyarız. Ee, çatı. Çatı da kahverengi. Dur. Oğlum kahverengi sende mi?
Çatıyı ben düşünüyorum.
Kahverengi sende mi? Çatıyı kahverengi yap. Farklı olmasın. Ne lan o?
Ben de yedi tane var.
İğrenç oldu. Kahverengi boya o komple çatıyı. Heh. Bak çok güzel oldu. Efsane oldu. Bir, bir güzel oldu gözüme ki. Beğendim.
Siyah versene bir de.
Dur şu taraf kaldı. Dur şurayı boyayayım.
Siyah ver siyah.
Siyah nerede?
Şuraya koysana siyah. Şu kahve, siyah da var orada.
Dur.
Aldım ben siyah.
Siyahı nereye boyayacaksın oğlum?
Tam bu çatının ortasını ya. Şey.
Neresi la?
Ya çatının orta kısmı işte ya. Şu, şu, bu siyah işte.
Geldim.
Bir dakika. Şuraya diyorum ya.
He. Anladım anladım. Ee, şu dış kısımları da şeyle boyayacağım. Gel bir.
Bir.
Gel yukarı. Şimdi kanka. E, diyorum ki şu çitlerin dış kısmını. Oğlum çitleri kahverengi yapmışsın ya.
Yok, çitler bir renk yapıyor. Bir renk oluyor sadece.
Hadi ya. Yapma be. Bence bu renk daha güzel. Mavi. Sen ne diyorsun?
İyi.
Böyle daha iyi değil mi?
Daha iyi ya.
Boyadım gitti. Biz <laughs> bu arada çitleri e, ters yapmışız çaktırma. <laughs> Oğlum şuradan aşağı. Heh. Allah uçtum. <laughs> Şimdi abi. Oğlum bura niye böyle oldu mavi? Şurayı kahverengi yaptık ya. Sen mi değiştirdin?
Nereye lan?
Şunu. Burayı. Heh.
He, ben de işte.
Yo yo kahverengi olsun oğlum.
Şimdi kırmızı, içeri kırmızı yapacağız.
Bir dakika dur. Kanka.
Böyle.
Şu duvarla dur bakayım bir dakika.
Of, çok güzel durdu lan.
Oğlum harbiden ha. Güzel oldu. Dur lan. Dış dış cepheyi öyle yap ama bak.
Nasıl lan?
Oğlum bu hangi renk?
Oğlum bu yetecek mi ama bu?
Yetmez o yetmez.
Oğlum
Bakayım. Aa.
bitti bu.
Bu daha iyi. Bundan daha çok almışsın. Bunu sen almışsın. Bir dakika bir gelsene. Gel bir gel.
He, aynen.
Bir dakika dur bir gel. Gel buraya abi.
Ha, aynen aynen dur. O, o kırmızı olsun. Evet.
Bu kırmızı olsun çünkü niye biliyor musun? Hem bordo daha güzel durdu. Ben bir kere bu kırmızıyı iç kısım için almadım ki oğlum ya. <laughs> Dur. İçeri girmek için kapıları boyama yanlışlıkla. Ben boyuyordum az daha. Dur.
<laughs>
Dur. İnşallah yeter. Bence yetmeyecek abi. Şurayı da. Abi. Tavanları beyaz boyayacağız. Haberin olsun. Beyaz aldın mı?
Beyaz mı?
Evet evet. Tavanları beyaz boyayacağız.
Değil.
Abi en, en şık bence beyaz olur. Bakalım şöyle. Hop hop. Oh mis. Şura ne? Ama orayı da bordo yapsak daha iyi olmaz mı? Dur bakayım. La bordo getirsene bir tane. Heh. Şu çerçeveyi bordo boya. Çerçeveyi bak. Çerçeve. Kanka şu köşe. Heh. Daha güzel oldu. Tavanları beyaz boyuyorum Erdem.
Tamam.
Hop. Abi çok güzel oluyor. Oğlum sadece buraya o boyalar anca yetecek gibi lan. Biz dedik fazla falan olur. Oğlum nereye geldim ben? Şuradan döneyim. Bir dakika şura ne? Abi buraları boyamadım mı ben? Allah Allah, aynı yerleri boyuyormuşum gibi bir hissiyat geldi ya. Lan yanlışlıkla kapıyı beyaz boyadım. Of. Zemini de mi bordo yaptın?
He.
Dur bakalım. Oh. Var mı lan? Boyanmadık bir yer.
Beyaz var mı beyaz?
Beyaz mı? Bilmiyorum ki. Bak, bakmam lazım.
Aldım. Var var. Valla <laughs> aşırı komik oldu ama dışarı gök mavisi böyle işte açık mavi. İçerisi kırmızı beyaz.
He.
Biraz komik oldu.
Ya gayet güzel.
Kahverengi falan. Oğlum şuraları boyasana şu şeyleri, kenarları. Başka bir yer kalmadı herhalde. Ya, odalar var lan, kalmaz olur mu? Dur. Ben iniyorum aşağıya. Duvarları boya bak. Hala duvarlar şey. E beyazlık bitti, yer bitti kanka galiba. Aynen. Bitti galiba. Komple boyalı. Şimdi ondan başka var mı? Var. Şurayı boyayalım. Ufak ufak droplar giriyor arkadaşlar. Şurayı boyadık. Evet.
Tamam güzel oldu işte. Bitti, başka yok. Başka neresi var? Şurası var.
Aynen oralar var.
Hı.
Çok güzel. Gel bakalım. Başka da bir yer yok abi. Dışarı çıkıyorsun.
Tamam.
Mavi içeri giriyor. <laughs> Dur. Ben sana bir şey diyeyim mi? Çitleri de kırmızı yapalım. Bence. Gel gel çık yukarı kırmızı yapalım. Ne diyorsun?
Olur.
Kırmızı yapalım gel gel. Yani bordo daha doğrusu. Yap abi çitleri, tepedeki çitleri bordo yap. Çatıdaki diğer yeri. Aynen. Tamam. Hadi. Ya, gel lan aşağı atlayak. Ne yapıyorsun oğlum? Gel gel atla buradan.
Aa indim gari. Dur lan şu kapı niye beyaz?
Allah. Boyadın mı? Dur.
Kapı niye beyaz lan?
Boyadım boyadım. Hallettim. Lan oğlum. <laughs> Sen boya sen. Ben yanlışlıkla şeye boyadım. Bordoya boyadım. Boyadım boyadım diyorum bir de ya.
Hani oğlum kırmızı kahverengi ya.
Tamam tamam tamam. Sen boyadın oğlum o yüzden. Benden sonra. Evet hepsi tamam galiba.
Kahverengi başka yer yok. He.
Tamam hadi. Dur, aşağı atlayalım gel. Boyalar dursun mu? Oğlum boyalar lazım olacak. Al al. Daha diğer yerleri de boyayacağız hadi. Hadi gidiyoruz.
Yer nereye boyayacağız da başka?
Oğlum şeyi boyayacağız ya, çiftliği. Şu çitleri. Dur. Evet arkadaşlar. Buradaki işlemler bitti abi. Şimdi gidiyoruz. Şu tavuk kümesini, kümesini, çitlerini falan komple bir boyayacağız. Haydi bakalım. Usta. Şimdi bir dakika. Biz yeşil aldık Erdem? Almadık.
Yeşil almadık.
Bir dakika. Şu mavi olmaz abi. Aynı ton istemiyorum. Kahverengiyi kullandık.
Şu abi. Bak elde de elde avuçta bu kaldı farklı. Bak bu güzel olur. Bir baksana. Bak şu. Ne diyorsun?
O kötü ya. Onu aldık ama. Mor gibi.
Ya aslında güzel de. Ya bence farklı olur. Çünkü oha, evin görünümüne bak, süper oldu. <laughs> Evet dostlar. Şimdi burayı boyayacağız abi. Dur, yanlışlıkla buraları da boyamışız hemen. Abi al boyanı. Şimdi laciverti bu şekilde kullanmak istiyoruz. Kapıları yine merdivenleri şey yaparız abi. Kahverengi. Şu tepeyi de boya gitsin. Taban dursun hatta şu. Onlar da dursun. İçindekiler de dursun. Hadi boya lan.
Hadi boya geç ya.
Boya geç.
Bunlar aynı renk olsun.
Boya boya. Şey dursun, kapılar dursun abi. Alt, alt şeyi de aslında orayı, orada kahverengi olsun. Kapağı boya. Bir dakika.
İnşallah.
Şöyle iç kısımda boyayalım.
Lan kapatsana şunu. Ha.
Kapıları boyamıyoruz. Kahverengi boyayacağız.
He.
Yine oraları da kahverengi yaparız. Evet, başka bir yer kaldı mı? Sanırım kalmadı. Ya yine yağmur başladı Erdem ya. Kahverengi aldın mı? Dur.
He.
Boya abi. Bütün çitleri boya Erdem. Bütün çitleri boya abi. Sonra bu çitlerin rengini değiştiririz dostlar ama şu an en mantıklısı yine yani kahverengi olduğunu düşündük. Yeşil falan yaparız abi. Büyük ihtimal. Hatta şuraları da kahverengi yapmak istiyorum. Daha güzel durur. Şöyle. Dur.
Ana oğlum bu da mı boyanıyormuş?
Ne o?
Yemlik.
Boyanır ya.
Ha, kahverengi boyadım yemlik. <laughs>
Bir şey olmaz. Ayarlarız onu. Şimdi bu da tamam. Şunları da şöyle kahverengi yapalım. Evet. Şimdi şurada bir tane var. Dur lan. Acaba tavuklar boyanıyor mu?
Oo.
<laughs> Boyanmıyor.
Bak kanka yemliği boyadım bir daha boyanmıyor lan.
Bo- boyanır ya.
Başka renge boyanmıyor yeminle.
Allah Allah. Öyle şey mi olur lan?
He. Yanlışlıkla boyadım herhalde. Nasıl? <laughs> Boyanmıyor.
Allah Allah.
He. Kahve net. Kahverengi olsun. Lan kapıyı kapatma lan.
<laughs>
Ya bu ne ya? Sanki Brezilya'dayız, bu ne arkadaş?
Şurası vardı. Heh. Lan! Lan oğlum bir tane varmış aldığım şeyde. Ve şurayı boyasana, gel gel. Gel gel. Oraları boyama, gel. Kapıyı boya. Bir de şurada iki tane çekmece var. Onları boya abi. Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Bir yer kalmadı değil mi? Aa şura var, gel gel. Erdem. Buradayım, arkanda.
Ulan çitleri boyuyor.
Bura var. Gel gel, arkandayım. Tamam. İnek çiftliğini sen mi kırmızıya boyadın?
He.
İnek yerine güzel olmuş. Orası güzel olmuş abi.
Ya orası ambar kırmızı ya.
Abi güzel oldu ya. İşte çitleri böyle ya renklerini değiştiririz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Farklı renklere tekrar geçeriz. Ya lacivert çok iyi durmadı. Buraya koyu lacivert bir değişik, değişik oldu yani bana sorarsan. Ama düzenleriz. Şuraya bakar mısın abi? Çok güzel olmadı mı? Burası güzel oldu. Hakikaten güzel oldu. Şöyle şu kapı kapalı dursun. Dur. Şöyle. Evet Erdem. Eline koluna sağlık abi.
Evet.
Ya bu ses tonunda senin şu an video sesinin gelmesi imkansız. Çünkü harıl hurul yağmur yağıyor, anasını avradını satayım. Şu yağmuru kapatamıyoruz da ya kanka.
Ya
Dur yap. <laughs> Sakin sakin. Evet. Nasıl oldu abi? Sen de böyle yorum yap boya, boyayla alakalı falan. Hadi. Evet arkadaşlar, boya işlemini bitirdik. Gerçekten eğlenerek yaptık.
mis gibi oldu valla.
Efendim abi?
Mis gibi oldu valla. Renk.
Aynen öyle. Mis gibi oldu.
Rengarenk.
Benim de çok hoşuma gitti.
Öf, ev, ev, ev on numara oldu ya. Bebek mavisi.
Çok çok güzel. Ev, artık ev gibi kabul ediyoruz dostlar. Yani buraya depo diyemiyoruz yani. Yaşam alanı yani sonuçta. Ama yine de depo olsun abi. Bura depo. Bundan büyük ev de yaparız. Hiç sıkıntı yok. Burası depo olarak kullanacağız abi. Erdem eline koluna sağlık kardeşim.
Rica ederim kanka.
Ee, dostlar umarım sizin de hoşunuza gitmiştir video.
Oha.
Keyif almışsınızdır. Evet, bu bölüm komple boya yaptık. Ee, inşallah hoşunuza gitmiştir.
Şurada bir uyuyayım ben ya.
Ee, sonraki bölümlerde inşallah görüşmek üzere diyelim. Dur.
Oh, şurada bir yatayım bari ya.
Aa, yatıyor adam.
Ama
Burayı boyadığımız gibi komple bu tarafı da boyadık arkadaşlar. Yani güzel oldu mu? Evet. Bence oldu. Tabii renkleri değiştiririz ama yani şu anda o görüntüden sıkılmıştım abi. Bezmiştim artık. Farklı renkte görmek istiyordum artık çiftliği. Şu, şu renk hiç hoşuma gitmedi ya. Niyeyse şu lacivert artık nasıl bir renk onu da anlamadım da. Ya hiç hoşuma gitmedi Erdem.
he, kötü o ya.
Evet.
Mor gibi. Değişik.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Videoya görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Mutlaka yorum yazın. Beğenmeyi ihmal etmeyin ve kanalımıza abone olun. Bildirim zilini de açın. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.